Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere ekran kartını nasıl indirebileceğinizi göstereceğim. Öncelikle Google'a giriyoruz. Girmedi. Internet Explorer'dan da girebiliriz. Neyse. Burada Google yazıyoruz. Bunlardan çıkalım. Açılıyor Google'ımız. Bir dakika. Ah. Açıldı. Buraya Infinity Games yazıyoruz. Ee, buradan biz Point Blank'i de indirmişti, indirmiştik. Ee, şimdi açılıyor sayfa. Bu sayfanın diğer bir hayırlı ise şimdi göreceksiniz. Burada e, Freestyle Football var. E, Point Blank var. Bunlardan başka şurada bir, neredeydi o? Ee, indire basınca sanırım burada, bir dakika, sayfa açılsın. Bir dakika. Ha, işte burada ekran kartı var. Aktif ve Nvidia. Ben Nvidia e, size sizin seçmenizi tercih ederim. Bir dakika açılsın. Ekran kartı bu. Eğer Point Blank sizde açılmıyorsa, yani oyun oyuna girilmiyorsa bu ekran kartıyla girebilirsiniz. Bir dakika, ne oldu da onunla? Açıl lan. Ha, açıldı. Ee, şuradan bir dakika. Ee, buradan e, e, bilgisayarınızın sistemini, product'ını, serisini yazıyorsunuz. Ee, mesela bu da ne lan? Ion koyalım. Buraları doldurduktan sonra search'ı basıyorsunuz. Geliyor. Oradan da indiriyorsunuz. Hoşça kalın arkadaşlar. Bugünlük videomuzun sonuna geldik. İyi seyirler.